Bulmaca Dünyası.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hep birlikte trafik levhalarını öğreneceğiz. Trafik levhaları bizim yollarda güvenli olmamızı sağlar. Hadi bakalım sizler ne kadar iyi biliyorsunuz? Haydi trafik kurallarını öğrenmeye başlayalım. A. Geç levhası. B. Dur levhası. Doğru cevap B. Dur levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Benzin istasyonu değil. B. Benzin istasyonu levhası. Doğru cevap benzin istasyonu levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Bisiklet giremez levhası. B. Bisiklet yolu levhası. Doğru cevap bisiklet giremez levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Bisiklet giremez levhası. B. Bisiklet yolu levhası. Doğru cevap bisiklet yolu levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Araç park yeri levhası. B. Engelli araç park levhası. Doğru cevap B. Engelli araç park levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Girilmez levhası. B. Kontrollü geçiş levhası. Doğru cevap A. Girilmez levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Gizli buzlanma levhası. B. Kar olabilir levhası. Doğru cevap A. Gizli buzlanma levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Havaalanı levhası. B. Hastane levhası. Doğru cevap B. Hastane levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Hayvan geçebilir levhası. B. Yabani hayvan geçebilir levhası.
Doğru cevap A. Hayvan geçebilir levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Kontrollü demiryolu. B. Kontrolsüz demiryolu. Doğru cevap A. Kontrollü demiryolu. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Hız sınırlama sonu levhası. B. Hız sınırı levhası. Cevap B. Hız sınırı levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Işıklı işaret yok levhası. B. Işıklı işaret cihazı levhası. Doğru cevap B. Işıklı işaret cihazı levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Kaygan yol levhası. B. Buzlanma yol levhası. Cevap A. Kaygan yol levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Lokanta levhası. B. Kafeterya levhası. Cevap A. Lokanta levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Yaya geçidi levhası. B. Okul geçidi levhası. Cevap B. Okul geçidi levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Kamp yeri levhası. B. Otel motel levhası. Doğru cevap B. Otel motel levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Park yeri levhası. B. Engelli araç park levhası. Doğru cevap A. Park yeri levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Sağ dönüş levhası. B. Sağ dönüş yasak.
Cevap B. Sağa dönüş yasak. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Taşıt giremez levhası. B. Taşıt girebilir levhası. Doğru cevap A. Taşıt giremez levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Telefon kullanmak yasak. B. Telefon levhası. Cevap B. Telefon levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Hayvan geçebilir levhası. B. Yabani hayvan geçebilir. Doğru cevap B. Yabani hayvan geçebilir. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Yaya giremez levhası. B. Yaya geçidi levhası. Doğru cevap A. Yaya giremez levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Yol ver levhası. B. Taşıt trafiğine kapalı yol. Doğru cevap A. Yol ver levhası. Hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. A. Yol kapalı levhası. B. Yolda çalışma levhası. Cevap B. Yolda çalışma levhası. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta yeni bulmacalarla buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın ve merak etmeye devam edin.